Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Barem Ambalaj Sanayi ve Ticaret AŞ %400'lük bir bedelsiz sermaye artırımı kararı aldığını açıkladı. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman özet bilgi bedelsiz sermaye artırımına ilişkin yönetim kurulu kararı denmiş. Mevcut sermayesi 52 milyon, ulaşılacak bedelsiz sermaye artırımıyla birlikte ulaşacak sermaye 262 milyon 500 bin TL olarak gösterilmekte. Şimdi yapılan açıklamaya geldiğimiz zaman şirketimiz yönetim kurulunun 12. ayın 5'i 2022 tarihi toplantısında Sermaye Piyasası Kurulu 18 1 sayılı kayıtlı sermaye sistemi tebliğinin 6. maddesinin 6. fıkrasında yer alan her tür iç kaynak ile her kar payının sermayeye ilave edilmesi suretiyle ve birleşme, bölünme ve benzeri genel kurul kararı gerektiren işlemler neticesinde her bir tavan kapsamında bir defaya mahsus olmak üzere kayıtlı sermaye tavanı aşılabilir hükmü çerçevesinde bir şirketimizin mevcut 52 milyon 500 bin TL olan çıkarılmış sermayesinin 17 milyon 446 bin TL'si emisyon primi hesabından, 192 milyon 553 bin TL'si geçmiş yıl karları hesabından karşılanmak suretiyle toplam 210 milyon TL artırılarak Sermaye Piyasası Kurulu'nun 18 1 sayılı kayıtlı sermaye sistemi tebliğinin 6. maddesinin 6. fıkrası hükmü uyarınca bir defa mahsus olmak üzere 200 milyon TL olan kayıtlı sermaye tavanını aşılarak 262 milyon 500 bin TL yükseltilmesine, şirket sermayesinin %400 oranında bedelsiz olarak arttırılması kapsamında ihraç edilecek 16 milyon TL nominal değerli 16 milyon adet A grubu ve 194 milyon adet nominal değerli 194 milyon adet B grubu payların pay sahiplerine şirket sermayesindeki mevcut paylar oranında bedelsiz olarak ve sermaye piyasası mevzuatı kaydı sistemi ne ilişkin düzenlemeler çerçevesinde usulüne uygun şekilde dağıtılmasına denmiş arkadaşlar, bilginiz olsun. En son aşamada biliyorsunuz ki SPK başvurusu. Bedel sermaye arttırımında SPK şayet onay verirse herkese ücretsiz olarak pay verilecek. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar.